Merhabalar. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Bu yıl boyunca hiçbir sorun yaşamadan harika bir sezon geçirdiğimiz Emin Beydoğan'la birlikteyiz. Onun muhteşem villası Midnight ile ilgili bazı sorular yönelteceğiz. Emin Bey, hoş geldiniz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Hoş bulduk Deniz Bey. yirmi altı yaşındayım. Kaş Üzümlü köyünde yaşıyorum. Buranın yerlisiyim. Lise mezunuyum. İnşaat ve turizm işiyle uğraşıyoruz.
Villa işine nasıl başladınız? Sizi bu işe yönlendiren şey nedir?
İnşaat sektöründe olduğumuz için birçok villanın yapımında gerek de tamirat ve tadilatında bulunduk. Biz de neden kendi villamızı inşa etmiyoruz diye karar verdik ve villa yaptık.
Cevabınız için teşekkür ederim. Midnight ismi oldukça çekici. Bize bu villanın hikayesini anlatır mısınız? Bu ismi koymanızdaki sebep nedir?
Midnight ismi öncelikle İngilizce bir isim, gece yarısı demek. Bunun hem maddi hem de manevi bir anısı var bizim için. Maddi anısına gelince çok sevdiğim bir abim var. Onun villasının ismi Gece. Biz de gece yarısı olaraktan beraber oturduk, düşündük. Bu isme karar verdik. Manevi cephesinde de babam olsun, annem olsun villada gece yarılarına kadar çalıştık.
Misafir ağırlarken bazen zorlayıcı olabiliyor. Sizi en çok mutlu eden nedir? Misafirlerden aldığınız en güzel geri dönüş neydi?
Beni zorlayan şey olmadı. Ancak beni mutlu eden şey müşterilerimizin buradaki memnuniyetinden ziyade geri döndükleri zaman tanıdıklarına biz bir villada kaldık, sahibi ilgiliydi veya villamız temiz ve hijyenikti demesi beni daha çok memnun eder.
Myvillacity ile birlikte çalışmak sizin için nasıl bir deneyim oldu? En çok hoşunuza giden şey nedir?
Myvillacity ile çalışmak çok güzel bir deneyimdi benim için. En çok hoşuma giden ne zaman olursa olsun aradığım zaman ulaşabildim. Gerek Hasibe Hanım olsun gerek Yasemin Hanım olsun. İkisi de çok ilgili insanlar. Müşteri memnuniyeti üzerine çalışan bir firmadır.
Teşekkürler Emin Bey. Sizi ve Midnight Villa'nızın hikayesini dinlemek harikaydı. Misafirlerimizin sizin bu samimi ve sıcak yaklaşımınızı çok seveceğine eminiz. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.